Merhabalar çocuklar. İkinci sınıflar için sıvı ölçme problemlerindeyiz. Bir önceki videonun devamı bu. Altıncı sorumuzdan kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bakın altıncı soruda önce bir şekiller var. Şekillerden ne demek istediğini bir anlayalım. Bir damacana var ve yanına da dört tane tencere çizmişler. Demek ki bu damacana dört tencere bir şeyle doluyor. Tamam mı? Şurada su geçiyor. Demek ki dört tencere suyla bunu doldurabiliyorsunuz demektir bu. Yanına çizdiklerine göre. Şurada bir tencere var ve burada toplamda beş bardak var. Demek ki bu tencerede beş bardakla doluyor. O zaman benim için tencere beş demek. Anlaşıldı mı? Buradaki tencerelerin içine beş, beş, beş yazabilirsiniz. Bakın hiç soruyu daha okumadım. Muhtemelen bana bununla ilgili bir şey söyleyecektir. İsterseniz okuyarak da yazabilirsiniz. Şimdi bu tencereler bu damacanalarda dolacaksa eğer kaç tane beş var burada? beş, on, on beş, yirmi. dört tane beş var. Bu da dört çarpı beşten yirmi yapar. Demek ki bu damacanın içinde yirmi bardak var. Bakın bardaktan yola çıktık. Bu bardaklar buysa eğer bunlar da bunun içine giriyorsa bunun içine yirmi bardak var demektir. Şimdi bir de okuyarak yapalım. Bir damacana da dört tencere ile doluyor. Gördük. Bir tencerede beş bardak su ile doluyor. Onu da gördük yukarıda. Buna göre bir damacana kaç bardak su alır? İşte bakın zaten ben çözmüş oldum. dört çarpı beşten yirmi bardak su alır diyeceğiz. Umarım beni anlamışsınızdır. Hızlı anlatmamaya çalışıyorum. Sadece birbirlerine dönüştürüyorum çocuklar. Görsel çizerek bunu yap- bunu yaparsanız siz de çok kolay bulabilirsiniz. Şimdi gelelim yedinci sorumuza. Bir kutu meyve suyu. Bakın durdum burada ve bir kutu meyve suyu çiziyorum. Biraz büyük çizdim. <laughs> dört su bardağı su ile tam doluyormuş. Tamam mı? Yani bununla dört su bardağıyla bardağı diyelim. Tam doldurabiliyormuşum. Henüz bir şey demedi. Bunun içine dört su bardağı var demediği için içine öyle bir şey yazmıyorum. Eğer deseydi ki bir kutu meyve suyu dört su bardağıyla doldu gibi bir şey deseydi yazardım. Bir bardağı da yarım dolduruyor. Hmm. Yani şöyle demek istiyor arkadaşlar. Bununla eğer ben meyve suyu dolduracaksam dört tane su bardağını doldurabiliyormuşum. Bir de yarım doluyormuş. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Bakın. E, meyve suyları portakallı olsun. Şurayı dört tanesine bakın. Şöyle çiziyorum. Bunları tam dolduruyor dört tanesine. Bir tanesini de yarım dolduruyormuş. Şöyle. Evet. E o zaman bana diyor ki peki diyor dört kutu meyve suyu ile kaç bardağı tamamen doldururum? E bununla arkadaşlar dört tane olduğunu düşünün bundan. Burasından. E o zaman bu da dört taneyi tam dolduracak. Ben gösteriyorum şimdi uzun uzun. Bir tane de yarım olacak. E bir tane daha yapalım.
Yine şuraya yapayım isterseniz. Bir kutu daha yapsam yine bakın dört bardağı doldurdu. Bir tanesini de yarım yapacak. Bir tane daha göstermek zorundayım. Onu da şuraya yapalım. bir, iki, üç, dört bardak. Bir tane de yarım olacak. Şimdi bunları uzun uzun gösteriyorum. Bu kadar uzun çizmenize gerek yok normalde. Niye, neden, neden böyle yaptığımı anlatacağım şimdi. Şöyle yapalım. Bakın bunlarla bunları yine tam dolduracağım. Bakın. Bunun yarısı doldu. Ben hemen doldurup geliyorum bir dakika. Hı, yaptık. Şimdi bakın elimde dört kutu meyve suyu var. Ve bunların her biri dört bardak su bardağını dolduruyor. Bir tane de yarım dolduruyor. Kaç tane tam olur diyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunlar zaten tam. Buralar tam. Görüyor musunuz? Şuralar tam. Bir de dışarıda kalan şu yarımlar var. Eğer ben iki tane yarımı birleştirirsem iki yarım bir bütün yapacağına göre buradan da bir tane meyve suyu alacağız. Yine iki yarım bir bütün yapacak. Buradan da bir meyve suyu alacağız. O halde bakın bunlar da bir tam oldu. Şimdi burada toplamda ne kadar var? dört buradan. dört, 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 dört. dört tane dört var burada. dört tane dört, dört çarpı dört demektir. Bu da on altı yapar. Bir de burada iki tane var. Ona da iki ekleyin isterseniz. Buradan on sekiz bardak olur. Şimdi sorunun uzunluğuna bakmayın. Aslında çok kolay. Direkt şu şekilde de yapabilirdiniz. Şimdi size bunun kısa yolunu göstereceğim. Evet, bana diyor ki bakın çocuklar. Bir kutu meyve suyu var. Bundan diyor dört su bardağı çıkıyor. Tamam mı? O zaman ben bunu şu dört su bardağı yazıyorum. Bundan diyor bir de yarım var diyor. Şimdi yarımı da şuradan unutmayalım. dört kutu meyve suyu olsa bundan dört tane olsa ne yapacağım? dört, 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 dört. İçine dört, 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 dört yazıyorum. Bir de yarımları var bunun. Onu da şöyle altlarına çizeyim isterseniz. E burada bakın dört tane dört var. Bu da dört çarpı dörtten on altı yapar. Ne demiştik? iki tane yarım bir bütün yapıyor. iki yarım bir bütün yapıyor. Bunlar da iki yaptı. Ne yapıyorum? on altıya hop bu ikiye ekliyorum. Yine on sekiz bulmuş oluyorum. Ben görsellerle size uzun uzun göstererek yapmak istedim. Tabii ki de bu yolu da görebilir, yani yapabilirsiniz. Gelelim sekizinci sorumuza. Dilara öğretmen okuma bayramı için yirmi dört bayrak, bardak, portakal suyu hazırlamıştır. Bayram deyince bayrak diyesim geldi. <laughs> Şimdi yirmi dört bardak portakal suyu var arkadaşlar. Şuraya bir yazalım. yirmi dört bardak. Peki diyor okuma bayramındaki on öğrencinin her biri iki bardak portakal suyu içmiş. Hmm. on tane öğrenci var ve her birinin iki tane içtiğini düşünün çocuklar. Bakın göstererek yapmak istiyorum yine. Siz yine bu kadar uzun yapmak zorunda değilsiniz ama ne yapacağınızı anlamanız için bunu zihninde canlandırmanız gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çocuk var. Her biri iki tane içti. E ne yapacağım? Bakın iki, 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 iki. Tekrar ediyorum sürekli. Ne yapacağım? on tane iki var burada. on çarpı ikiden yirmi bardak içmişlerdir demek ki. Geriye kaç bardak kaldı diyor. yirmi, yirmi dört bardak vardı. yirmisini içtiler. Ne olacak? Azalacak tabii ki. yirmi dörtten yirmiyi çıkaracağım. Geriye dört bardak kalacak. İşte bu kadar. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Bir çaydanlık. Şöyle hop. Çaydanlık çizdim. Evet. on iki bardak çay alıyor. Bunun içine o zaman on iki bardak yazıyorum. Gökçe eve gelen misafirler için üç çaydanlık çay demliyor. Hmm, bundan üç tane olduğunu düşün çocuklar. Hemen şöyle ben bir çiz vereyim size. O zaman bu da on iki bardak edecek değil mi? Bir tane daha yapalım. Şöyle hop. Evet, bu da on iki bardak demek ki. E şu an benim kaç bardaklık oldu? Sizden aslında bunu hesaplamasını istiyor. Bakın on iki bardak bundan çıkıyor. on iki bardak bundan, on iki bardak bundan. Burada üç tane on iki olduğu için on iki ile üçü çarpabilirsiniz ya da bunların hepsini toplayabilirsiniz. Ben çarparak göstereyim. üç kere iki altı, üç kere bir üç. Şu an otuz altı bardak var elinizde. Diyor ki yirmi beş bardağı içiliyor. Geriye ne kadar kalır? E, otuz altı bardağın yirmi beşini içersen çay azalır. E, bu durumda ne yaparım ben de? otuz altıdan yirmi beşi çıkarırım. otuz altıdan şöyle yan yana çıkaralım yirmi beşi. altıdan beş çıktı bir kaldı. üçten iki çıktı bir kaldı. Yani on bir bardak çay kalmış çaydanlıklarda. Ve son sorumuzdayız. onuncu sorumuzu yapalım. Bir tencere. Durdum arkadaşlar. Bir tencere çiziyorum. Kocaman çizdim. <laughs> Evet. on fincan su alıyor. Tamam. on fincan su alıyormuş bu. Bunun içine on yazabilirim. on F. Bir kepçede iki fincan su alıyor. Şöyle kepçe çizelim. Bir de. Evet. Bu da iki fincan alıyormuş arkadaşlar. Buna göre bir tencere kaç kepçe su alır diye sormuş. E şimdi arkadaşlar bu kepçeyle bu tencereyi doldurmaya çalışacağım. Bu kepçe iki fincan. Bu tencere de on fincan alabiliyor. Dökelim bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on. Bunu göstererek yaptım. Yani aslında ne yaptım arkadaşlar? Aslında onu burada ikiye böldüm ben. beş kere olduğunu gördüm.
Eğer bölme işlemini henüz öğrenmemişseniz şekille çizerek de yapabilirsiniz. Bundan kaç defa buraya veriyorum? Bakın bir kepçe yaptım iki. Bir kepçe daha yaptım dört. Bir kepçe daha yaptım altı. Bir kepçe daha sekiz. Bir kepçe daha döktüm. on fincan yaptı. Yani bu da beş yaptı. Bunu beş kez yaptığım için toplamda beş kepçe su alır diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ee, iz-, tekrar bunlarla ilgili sorular çözersem lütfen onların devamını da izleyin. Kafanıza başka sorular kaldığında en azından farklı farklı sorular çözmüş oluruz. Belki karşınıza sizin yapamadığınız bir soru tarzı çıkar. Size de yardımcı olmuş olurum. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.